Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber AYT Biyoloji'de nasıl 12 doğru bir yanlış yaptığımı konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle bahsetmek istediğim kısım kaynak önerileri ve genellikle zaten videoya gelenlerin %90'ı bunu önemsiyor. Kaynak önerileri olarak size verebileceğim en güzel tavsiye tabii ki de Palme. Herkes zaten Palme çözüyor. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Palme çok güzel sorular yazıyor ve bu soruları çözdüğünüz zaman zaten ÖSYM tipi soruları da görmüş oluyorsunuz. Bunun yanı sıra Fen Bilimlerinin Yıldız serisinin TYT AYT Biyoloji kitabı var. Benim gerçekten çok işime yaradı. İkinci dönemde ben bunu çözdüm. Ve hani son tekrar atmamda ve daha zor sorular görmemde çok yardımcı oldu. Bunun yanı sıra eğer 11. sınıfsanız ve şu anda bu videoya denk geldiyseniz veya hala biyolojide çok eksiğim var, daha iyi tamamlamak istiyorum diyorsanız Apotemi'nin Sistemler Fasikülünü de öneririm. Ben 11. sınıfta bunu çözmüştüm ve benim gerçekten çok işime yaradı. 12. sınıfta tekrardan sistemlere detaylı bir şekilde bakmama gerek kalmadı. O yüzden bunu da bu şekilde tavsiye edebilirim. Deneme olarak Endemik'in denemelerini çözdüm. Endemik'in denemelerini genel olarak diğer videolarda da söylemişimdir illaki. Çok hani daha çok beğeniyordum. Bunun dışında başka biyoloji denemesi çözmedim diye hatırlıyorum. Genel olarak AYT denemeleri çözdüm. Onları başka bir videoda belki söyleyebiliriz. Eğer isterseniz aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Genellikle çalışma stilim dershanede hocaların anlattığı dersin üstüne sorularını çözerek yapmakla geçti. Yani öncesinde ders dinliyordum, sonrasında soruyu çözüyordum. Eğer herhangi bir dershaneye gitmiyorsanız veya bir video falan görmediyseniz YouTube'dan videolar izleyebilirsiniz. Birkaç tane kanal biz önermiştik. Bir önceki videoda da bahsetmişimdir. Bu YouTube kanallarıyla alakalı Instagram sayfamızda bulabilirsiniz bunu. Bunu bir şekilde önce konu anlatımı da okuyabilirsiniz aslında. Videoya gerek yok. Konu anlatımını okuyup veya videoyu izleyip sonrasında soru çözerek ilerlerseniz biyolojide bu sizin çok yararınıza olacaktır. Mesela böyle çok spesifik noktalar oluyor. Bazen böyle nokta atışı sorular oluyor bu ÖSYM'nin sorduğu. Böyle çok önemli gördüğünüz yerleri de küçük bir not defterine not alabilirsiniz ama bütün konuları bence not almayın. Çünkü bütün konuları not aldığınız zaman gerçekten çok büyük vakit kaybı oluyor. Hem lisede hem üniversitede. <laughs> O yüzden daha böyle spesifik noktaları not alabilirsiniz. Bunun dışında başka nasıl çalıştım biyolojiye? Bol bol deneme çözdüm. Sizin de bence deneme çözmeniz gerekiyor. Deneme çözerek eksiklerimizi görebiliyoruz ve aynı zamanda da farklı farklı sorular görebiliyorsunuz. Mesela normal test kitabını çözerken AYT test kitabında aynı konudan 80 tane soru geliyor mesela. Ard arda çözüyorsunuz. Dolayısıyla mesela orada başka bir konuyla alakalı bir şey geldiği zaman mesela denemede özellikle burada takılıyoruz. Böyle bir duruyoruz. O yüzden deneme çözmeyi mutlaka ve mutlaka ihmal etmeyin derim.
Ayrıca çıkmış ÖSYM sorularını da çözmenizi öneririm. Yani TYT, AYT bazında bakıyoruz genellikle ama bunlara baktıktan sonra mutlaka bence LYS sorularını da çözün. Yani ben girdiğim sene 2019 senesiydi. TYT, AYT sisteminin ikinci senesiydi tabii. Hani biraz da o yüzden daha çok YGS'ye, LYS'ye baktım ama bence siz de bakın çünkü bir kaybınız olmayacak. Fazladan soru çözmüş olacaksınız. Ve aynı zamanda EBA testlerini de çözün. EBA testlerinde zaten ÖSYM size verdiği öğretim hedeflerinden soracak. Ve EBA testleri de bunların testleri aslına bakarsanız. Dolayısıyla bence bunları da çözün derim. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir sorunuz, sorununuz, öneriniz varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz veya Instagram'dan ya da Telegram'dan bizlere yazabilirsiniz. Mutlaka ulaşın. Bekliyoruz yorumlarınızı. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.